Şş bak. Elimde çok güzel bir sigara var. Daha yeni böyle. Yeni getirdim, yumuşak içim, tertemiz. Ha bak. Kime niyet kime kısmet. Al bakayım şunu. Amına koydum, beğenmesenize ya. Oğlum benim amacım satmak değil ama <laughs> polis gelsin. Heh, bir tane daha. Lan oğlum. Alma alma. Ay amına koyayım. İki tane kalmış ya. Normalde sürekli beğenmezler. Polis ihbar gider. İptal et. Yok o. Biliyorum öyle bir şey olduğunu da. Yok biz kullanmıyoruz. Biliyorum iptal edince de şey oluyor ama e, o bug yapıyoruz yani. Kendiliğinden olursa olur. Bug'a girerse yapacak bir şeyimiz yok da. Direkt polisi çağırmak için öyle bir şey yapmam. Al bakayım şunu. Ananı. Sen bak geçen aldın beğenmediydin. Bunu beğenmişsin. Sikeyim ya. Oğlum sigara <laughs> sigara bitti amına koyayım. Lan ne olur beğenmeyin ne olur.
Hey, you might wanna move that piece of shit.
Allah belanızı <laughs> versin sizin ya. Gerçekten. Ha, bre sokaklar. Susaklar. Sokak ne amına koyayım.
You fucking dick.
Ha öyle böyle geri meri konuşurmuşsun. Geri geri konuşurmuşsun ha benim hakkımda. Galaktik Tava e, on bit. bir on dedim ya, polis çağırmaya tenezzül bile etmediler. On almamaları lazım ya. Arka sokaklar. <laughs> Yanlışlıkla söyledim onu. Dilim sürçtü. Bu yeni server mı? Aynen. Ben açtım. eightborn'dan banlandım.
Gidelim bir daha deneyelim orada. Aleykümselam canım benim, hoş geldin. Ama sen başka bir kollarda. Ciddi mi mi? Oğlum şu şöyle şeyleri ciddiye almayın, kurban olayım ya. Dur lan dur, nereye gidiyorsun? Ha ben de kimyasal yok. Kimyasala karşıyım ben. Bak yoluna, bak dalgana ha. Otelimiz var gibi, neden olmasın? Ne oluyor lan? Şşş. Bak siren meren duyuyorum sağda solda. Yok kimyasal yok bende. Ayrıldım mı ayrılmadım. Neyden ayrıldım mı lan? Yok oğlum şaka yapıyorum, manyak mısın? Niye bana Emir eightborn'dan? yirmi iki otuzda kim yayında olacak soygunda? Hiçbir fikrim yok. Ama ben yayında olurum büyük ihtimalle. Bug'a girdik yine. Ama sen başka bir kollarda, bana sarhoşum yollarda. Ay yok gençliğimde. Şu an gitti mesela bildirim. Evet polis karşıda amına koyayım. Here we go again.
Geçmiyor anıların izleri. Parçaladım peş peşe söylediğin sözcükleri. Pembe değil bu rüya, göre göre gerçeği. Konu değil ayrılık, bile bile seçmedim zaten yandı yüreğim. Hala niye severim, pişman hiç değilim. Sebebi de sorumsuz yel kovan.
Saatler geçmiyor, sokaklar yel kokan, aşıkları bekliyor. Nerede bende o talih? Şunun ettiğine bak, aşkın tarlasından ayrılık biçiyor. Yel kovan saatler geçmiyor, sokaklar yel kokan, aşıkları bekliyor. Nerede bende o talih?
Lan ne oldu? Lan ne yaptı? <laughs> Amına koyayım, arkamdan geliyor zannettim biliyor musun? Burada burayı da fake atmak için şey yaptım. Dur, böyle olmaz, böyle olmaz.
Şunun ettiğine bak, aşkın tarlasından ayrılık biçiyor. Yıkadıkça geçmiyor anıların izleri. Parçaladım peş peşe söylediğin sözcükleri. Pembe değil bu rüya, göre göre gerçeği. Konu değil ayrılık, bile bile seçmedim zaten yandı yüreğim. Hala niye severim, pişman hiç değilim. Sebebi de sorumsuz yel kovan, saatler geçmiyor, sokaklar yel kokan, aşık.
Allah! Tamam, kovalamaca buraya kadardı. <laughs>
Önümüzde.
Son süper.
Çok kötü vuruştuk, salacağım.
Nerede lan bu?
Kutuyu alın.
Ah, yardım edin.
Adım doksan üç konuşuyor. Araç sanırım kaza yaptı. Kişi kutuya alındı, bilginiz.
Yok yok, devam etmeyeceğim, saldım. Ah.
Adım doksan üç kod alt duruma sağlıyor.
Yok yok.
Eğilim yetmiş altı Chrome J'sini kontrol için kod alt durumu Philbox.
Sen kontrolleri yap, biz hallederiz.
Duyuyor musun beni?
Ah, duyuyorum.
İnebilecek durumda mısın? İn aşağı.
Ah. Buradan kaçabilir miyim acaba, onu düşünüyorum. Yardım etsenize.
Memur şöyle dönmez.
Yardım edin.
Dur.
Anamı sikecekler şimdi benim.
Yok lan, niye mahalle kartını kullanayım oğlum? Üstümde sigara vardı o yüzden.